Biz. Şimdi yastıkları nasıl dağıttıysak, nasıl oyun için kurduysak şimdi topluyoruz da değil mi?
Biz de
Çınar da yardımcı oluyor.
size bir şey söyleyebilir miyim?
Anne beni çek. Evet, söyleyebilirsin.
Biz dışarı gideceğiz diye söyleyeyim.
Nereye gideceğiz biz?
Şu mahallede.
Şimallere, kuzenine gideceğiz biz Çınar'ın, biliyor musunuz? Onlara gideceğiz biz birazdan. Önce buraları topluyoruz değil mi Çınar? Az önce birazcık böyle dağıttık, oyun oynadık. Şimdi toplama zamanı.
Yine dağıttık.
Hadi tamam, hadi hızlıca bir toplayalım artık. Toplayalım çünkü biz gideceğiz daha. Düzgünce ama olması lazım. Hadi hadi, sakin sakin, olmaz öyle, sakin sakin. Hadi bakalım, az kaldı, pek bir şey kalmadı. Evet böyle ya, maalesef biz top dağıttıktan sonra da böyle bu şekilde topluyoruz. Çınar da yardımcı oluyor. Bu sefer Çınar toplayacakmış hepsini değil mi oğlum? Hadi oğluşum. Hadi Allah, hadi hadi.
Allah eli. El.
Kaç tane yastık kaldı yerde? O yastıkları da toplayacağız daha.
Bu.
Evet, götürelim onları da yerine koyalım.
Kalsın.
Tamam, sepet orada kalsın, bize lazım oluyor. Arada oynuyoruz. O diğer yastıkları da toplayalım. Hadi al o kırlentleri.
Elin.
Evet, al, alabilirsin bir tane daha, tek tek mi götüreceksin? Hadi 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 hadi.
Ya.
Alalım çünkü hızlıca hazırlanmamız gerekiyor. Gideceğiz biz Çınar'ın kuzenine. Evet, Çınar onun için çok heyecanlı olduğu için hızlı bir şekilde topluyor yastıkları.
Gitti gitti.
Evet evet evet, hadi.
Oh.
Hadi toplayalım. Aferin Çınar sana. Aferin. Evet evet. Hadi toplayalım. Az kaldı zaten. Toplayıp biz gideceğiz çünkü, değil mi? Hadi bakalım. Toplayalım. Kaç tane yastık kaldı? İki tane yastık kaldı ve bitiyor. Hadi toplayalım. Sonra biz hazırlanmaya gideceğiz.
İki tane yok. Bak.
Elinde iki tane yok mu yastık?
İki tane var da.
Evet.
Ne dedi?
Hadi onları da koyalım.
Unutmuşum.
Biz onları da ekliyoruz. Düzeltiyoruz. Sonra diğerini mi? Evet, ekliyoruz. Ondan sonra biz hazırlanmaya gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Ben hazırım.
Hazır mısın sen?
Ben
Bir bakalım. Tamam, Çınar hazır. Zaten biz onu önceden hazırladık. Biz gideceğiz birazdan.
akşam
Akşam döneceğiz, evet. Sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
akşam bir yere gittiğimizde otoparka gitmiştik bir akşam.
Akşam ne? Evet. Otopark, Çınar'ın otopark dediğini biliyor musunuz arkadaşlar?
A V M yeni aldım.
A V M.
Yeni aldım.
A V M'ye biz otopark diyoruz. Yani Çınar otopark diyor A V M'ye. Biz akşam akşamleyin de gideceğiz otoparka, yani Çınar'ın deyimiyle otopark, ama A V M'ye gideceğiz.
A V M.
Ama biz şimdi önce hazırlanalım. Nereye gidiyorduk biz? Kuzen Şimal'lere gidiyoruz.
Şimdi
Görüşmek üzere.
hayır, abimin kuzenleri.
Kendinize. Kime?
Abimin kuzenleri.
Niye abinin kuzeni senin kuzenin olmuyor mu?
İkimizin yani.
Tamam, ikinizin kuzeni oluyor zaten. Değil mi? Sonra görüşürüz de.
Evet. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bize destek vermeyi.
Unutar.